Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars 10.000 kupa yolculuğu bölüm 3 çekiyoruz ve yanımda en sevdiğim arkadaşlarımdan Umut var. Evet Umut, neler söyleyeceksin?
Evet arkadaşlar. Bugün Ahmet Gaming'le beraber ikimizin kanalında da yayınlanacak bu video. Ahmet'in 3. videosuna konuk olduğum için memnunum tabii. 10.000 kupa olma yolunda ilerliyor Ahmet.
Evet.
Ahmet de yeni başladı, ben de yeni başladım. Yani kupamızı kasacağız, işimize gücümüze bakacağız diyelim.
Bu arada Umut'cum ben ismimi değiştirdim. Ahmo Gaming yerine Ahmet Gaming'e geçtim.
O bak onu şimdi var ya.
Şimdi ben bir önceki bölümde Frank kasacağız demiştik. Direkt buradan Frank'i yükseltiyorum. Ha, yükseltemiyoruz. Şunu alalım şöyle. Evet, ilk maçımıza başlıyoruz. Bugün video paylaştım ama dediğim gibi telafi olarak bir video daha paylaşacağım. O yüzden 6 bölümlük bir, yani 6 savaşlık bir video başlatıyorum. Hazır ver. Evet, hadi bakalım. Evet. Bu arada Umut benim mahalleden arkadaşımdır kendisi. Kendisini çok severim.
Maalesef ki ben taşındığım için bir değişiklik oldu ama bağlarımız hiçbir arkadaşımla kopmadı.
Evet. Çünkü kaç yıllık arkadaşız. Direkt ben aldım.
Bu gitti.
Aldım.
Bunu da öldürdüm. Tamam, sakin ol. Yani hepsini öldürdüm.
Sen de ben adamlar alıyorum. Bu arada Umut'un sesi biraz kötü geliyor olabilir. Attım.
Evet.
Gol.
Gol. Tamam. Ben iki kişi tekrar ondan sonra gol.
Hızlı, güzel güzel. Şimdi bul bende. Aldım. Umut ilerle.
Tamam.
Açtım. Açamadık. Ulti boşa gitti. Bas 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 bas. Gol. Maç bitti direkt hızlı. Direkt tekrar oynaya bas kanka.
Çok hızlı, çok seri.
Hiç şeye gitmeyek. Ne?
Çok seri.
Evet.
Hesaplaşma, hesaplaşma.
Ha tamam, hesaplaşma açayım. Devamlıyım ben. Neyse açıyorum. Süper Ender çıktı. Hiçbir şey.
Ay.
O 50 mücevher, tamam güzel. Ben hemen şuradan hesaplaşma. Hazırım. Hızlı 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 hızlı. Atalım bu elleri. Hadi. Lan yine savaş topu açtı.
Aa doğru. Açmayı unuttum.
He tamam. Bu arada videonun bir kısmı bölünecek. Orada haberiniz olsun. Neyse boş ver. Hesap bunu direkt kupa kasarız. Hem beleş hem de güzel kupa kasıyoruz buradan. Ben de yok alamadım, yanlış yön. Umut git.
Şerefsiz öyle bu üç dört.
Luke kim lan bu? Tamam, sıkıntı değil. Üçüncü kişi yok ama üçüncü kişiyi de alacağım. Onu da bulacağım. La hadi Luke.
Pas bu
Lan hadi.
Okey.
Hadi aferin Luke. Bu arada bu maç Luke'ye yazar.
Evet.
Devam, direkt çık direkt. Haydi açıyorum açıyorum. Hızlı bir video, gizemli. Karakter çıktı. Yok, El Primo çıktı. Şimdi seç. Tamam, El Primo oynuyorum ben.
Tamam.
Hesaplaşmayı seçtim mi?
Diyorum ben.
Hadi çabuk, hızlı hızlı. Tamam, ben hazırım. Başladık. Hadi gelin oğlum oyuncular, hadi gelin. Ya oğlum direkt mikrofona koydum seni. İnşallah ses güzel gidiyor lan. Oo, sevdiğim haritalar, sevdiğim harita bunun.
İnşallah.
Şimdi ayrı ayrı mı oynayalım, beraber oynayalım? Gel şunu alıyorum.
Beraber oynayalım, risk atmayalım.
Alıyorum bunu.
Aa bak.
Aldım. Tamam. Al gel şunu. Ay pardon, alamadım. Neyse 4'e 4 eşitiz. Şu sen de al, kırdım bunu. Tamam bak. Oha lan, hile miyim lan? Bizde asla hile olmaz. Bekle, ben bunlarla arkadaş olacağım.
Gel ben de niye korkuyorsun? Ben de gelsene. Hayır
Aldım birini. Ben üstüne oynadım. 2v1 atıyorum. Ha tamam, o helal.
Yardıma geldim, yardıma geldim. Geldim yardıma.
Helal, o sende. Al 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 al. Onu alırsın. Ha tamam. Git, alamadık.
Hayır hayır, onu çıkarmayalım buradan. Sen diğer taraftan git.
Bura bende. Gir içeri.
Burada burada burada. Burada.
Nasıl kaçtı lan hemen?
Bilmiyorum oğlum, kaçtı. Hız gücü var ya.
Oo, bayağı hasar yedim. Diğer taraftan gidiyorum, oradan gitsene.
Ben de var.
Oo tamam.
Bak.
Kanka safe'deyim, bekle. Kanka çok kötü durumdayım. Ölme. Heh. Gel al bunları.
Bekle biraz bekle.
Can doldur, can doldur. Gidelim. Direkt rush. Gel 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 gel.
Butu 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 butu. Tamam bizde zaten.
Aldım mı bende? Kanka at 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 at. Oo tamam, güzel.
Çok basitti.
Direkt devam. Tekrar oyna, tekrar tekrar. Hadi hadi hadi. Lan niye çıktın? Açtım, Ender çıktı, hiçbir şey yok.
Tekrar oyunu mu yapalım?
Evet ya, bir 4 el daha atarız. Bu video kısa olacak agalar. Direkt hızlı hızlı, seri seri. Hiç. Bu arada dediğim gibi o üstteki sağ kamera yok bu aralar. Çünkü şeyden dolayı. Siteyi buldum ama aktaramıyorum. Yani onun bir üyeliğini falan alayım, yapacağım. Sizlere de söyleyeceğim ne aldığımı. Gel kanka. Aa lan ikimiz de hediye kutusu aldığımızda, yani güç kutusu ikimize de geliyor.
Evet. Sen bilmiyor muydun bunu?
Ha ben yeni öğrendim lan. Oğlum ben keşke hesabımı kaybetmeseydim. Bu bende bu arada. Ben öldüm.
Biraz zor çünkü iyiler.
Bu el iyi geldi. Öldüm kanka. Ölme ölme. Seyfe geç. Seyfe eksi yemeyelim. Tamam. Hallet hallet hallet. Kanka onlar girdi. Alırız biz de. Ben doğayım alırız. Rush'la. Bekle. Rush'lamazsam. Gel rush'la ya. Gel. Şöyle gidelim. Ben üstüne atlarım. Oğlum bunlar çok güçlü Umut. El Primo çok kötü oldu ya. Keşke almasaydım. Kasamıyorum. Umut öleceksin. Umut. Umut. Umut da hayır. Eksi mi yedin?
<clears throat>
Heh, tekrar oynaya bas direkt. Hayır hayır çık çık. Neyse bir bu elden sonra çıkarız. Evet.
Ben de bir karakter değiştireceğim.
Ben Frank alacağım ya. El Primo sarmadı. Çok kötü şu anda. Kaç dakika oldu? 7 dakikadır oynuyoruz. Bir 15 dakikalık bir video yapacağım bugün. Ben ayrı yerdeyim. Shelly bende. Bekle. Onu alsın.
7 dakikadır mı oynuyoruz?
He?
7 dakikalık mı oynuyoruz? Ben 7 dakika.
Yo 7 dakikalık oynamayacağız. Kanka bunlar çok şey. 3 kişi nasıl oynuyorlar lan? Helal. Adam öldürdü. Mickey Boiler. Ben birindeyim.
Bekle ben senin yanına gitmeyeyim.
Burada biri var. Aldım onu.
Tamam sen de o.
Tamam. Gidelim. 8 tane şey.
Çok iyi bu.
Ne?
Lan bir sürü yükümüz var lan. Oyun daha yeni başladı.
Evet bu arada 3 takım kaldı. 3 çarpı 2 6.
Bak şu çalılıkta adam yoksa ben bir şey bilmiyorum.
Kanka tehlikeli hareket yapma, ölme.
Bak bak. Bak gördüm var burada.
Vardır da. Gel alalım.
Vardı. Bak çıktı gör. Galiba çıktı.
Lan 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 burada burada.
Bak burada.
Heh tamam. Ben aldım zaten, sana da geliyor. Enderman diye tamam.
Daha var mı? Daha yok.
Kanka ben buraya da aldım. Bunlar bir kişi eksildi.
Bak şurada çalılıkta birisi var.
Çalılıkta yok ya, ben buradayım. Hesaplaşma gel kanka.
Var var.
Oo, ulti attı da bir şey yaramadı. Helal. Ha ölmedi. Lan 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 lan.
Bak değil mo mo mo.
Tamam.
Kokoloko.
Helal. Helal helal. Direkt çıkıyorum ben.
Ben de.
Bir şey çıkmadı. Bir tane daha açacağız. Hayır hayır iptal iptal. Şuradan savaşçılar diyelim. Ben Frank kasacağım. Seç. Ha bu arada bir dakika ben kupaları bir alayım şunları. Evet bekle bir dakika. Buradan bir shorts çıkaracağız. Ben shorts çıkaracağım daha doğrusu.
Hemen. Bekle bir dakika. Evet. Bekle.
Selam.
Lan daha değil.
Selam YouTube. Ay YouTube.
Bekle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Süper Ender Savaşçı seçeceğiz. Ben direkt şunu alıyorum, kaçıyorum aga. Ne alıyorum derseniz Dynamike aldım. Yok lan. Dynamike almayacağım. Rico'yu aldım. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Shorts. Bay bay. Tamam. Bir videoda shorts da çıkardık. Rico kasmıyorum. Direkt şey. Şu şeyi de alalım.
Tek devam et.
Ne oldu? Bekle daha ben de şey açıyorum. Destansı. Hiçbir şey çıkmadı. Kanka girelim mi?
Hı.
Aa, 405'te şey alacağım. Colt. Tamam. Bu arada kulüp de kurarız ha. Ne diyorsun?
Hı hı.
Başlayalım.
Olur.
10 dakika oldu. İşte 2 el daha atarız. 13-14 dakika olur. Okey miyiz?
Bence 3 el atalım.
Kanka ama ben bugün videoda çektim de 3 el daha atarız. Sıkıntı değil. Bu şey için telafi. Sağ üstte kamera yok. Sözümde durmadım. Ama yani gereğimizden dolayı. O yüzden bugün 2 video atacağım çünkü boşum. Hem ödevim yok okuldan. Burada adam. Aldım onu. Şunu da aldım. O sende.
Ama ben canını azalttım, sen aldın. Böyle şey mi olur?
Tam kill bir şey olmaz oğlum. Biz winimize bakarız. Bam.
Yine bak.
<laughs> Gel gel gel. Atladı.
Ya oğlum üstüme zıplama bak seni. Ben bir tanesini öldürdüm ben. Tamam o ikisi sende. Al sen onları al onları. Adamlar kaptı ya.
Kanka ama ne yapayım lan? 7 ve 1 attı. <laughs> Eksi yemedim. Tamam. Eksi yemedim. Ya oğlum Frank de sarmadı ya. Bir karakter değiştireceğim ben.
Bekle ben senin karakteri öğreneceğim.
Ne?
Bak ne al biliyor musun?
Ben Rico alacağım aslında.
Bas. Bak. Baz al baz. Ya baz al bence.
Ben Buzz oynayamıyorum ki oğlum ben. Rico'yu seviyorum, o yüzden Rico aldım. Okey. Bu arada
Bence ne yapmalıydın biliyor musun?
ne?
Bence Rico'yu seçmemeliydin.
Bir dakika arkadaşlar. Bu o tamam, ben Rico oynarım bu el. Aldım onları.
Bence Rico'yu seçmemeliydin.
Umut, Umut yardım et. Umut. Helal helal. Arkadaşlar şimdi video bitecek birkaç ele çünkü annem geliyor. Arkada ses olsun istemeyiz. Umut şu neyse efsanevi savaşçıydı, aldım. Geleni ulti atacağım.
Surge değil mi o?
Ne?
Surge'ü öldürdün lan helal. Surge'ü öldürdün.
Oğlum Surf'ün canı azdı. Gel gel ulti atacağım şunlara.
Atmadım. Gel.
Ben bir gireyim oraya kanka. Hayırdır kanka sen?
Tamam bitti. Ezmin. Bir tane de savaş topu atalım mı?
Bir tane hesaplaşma, ondan sonra savaş topu gel.
Oo! Shelly çıktı. Paris Shelly mi? Tamam. Arkadaşlar görevleri alalım. Oğlum bunlar Brawl Stars, Brawl Pass ne lan? Bekle bir dakika. Bir tane daha bekle bir dakika kanka. Bir tane daha atalım. Aynen öyle. Bu arada tamam. Bir tane daha atalım. Sonra çıkalım ya.
Hı-hı.
Çünkü hem süre güzel hem de annemgil geleceği için kanka.
Olur.
Bir de bunu editlemesi var. Kapak fotoğrafı yapacağım. Senin kanalına paylaşacağım. Bu arada Umut'un sesi kötü geliyorsa kötü geliyor yani. Kötü geliyor olur. Rico'yu aldım. Kanka öldüm.
Hı.
7v1'deydim. Tamam oradan uzaklaş. Orada çok kişi var. Uzaklaş ya uzaklaş.
Bak diyorsun gel lan buraya.
Hadi Umut Baba.
Şunu da çeksem.
Bekle. Çek onu. Geldim.
Çık şuradan çık.
Oradayım. Ulti attım oraya.
Surge'e dikkat et. Surge çok tehlikeli.
Hiçbiri tutmadı. Ulti attım tutmadı.
Bak. Bak Mac'miş lan, Surge zannettim de Mac'miş.
Onu aldı mı? Canı bir.
Mortis de var orada bak. Orası çok karışık.
Kanka canı bir ya.
Bak, oraya bir tek şarkı yakışır. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Kaleciler. Ananı avradım bak orada adam.
Seni de gördü.
Koş orospu.
Kanka doğdum. Yürü. Ya Allah bismillah. Allahu Ekber Allah.
Benim filan kullan
Kanka öldük ya, bu el oynayamıyoruz.
Benim kalbime toplar acılar. O sorular bu sarışınlar.
Oğlum telif yiyeceğiz, sus. Ya biliyor musun benim 5 tane videom şarkı söylediğim için telif yedi lan.
Yemin et.
He? Kanka hemen bitirelim, bekle bir dakika. Kanka ben videoyu kapatıyorum. Bekle bir dakika.
Tamam kapanış yapalım beraber. Kanka kapanış yapalım beraber.
Bekle bekle. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.